İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim. Yaygın olarak sık sık hayatın yoruculuğundan, yorulduğumuzdan, yüklerimizin çok arttığından, bunaldığımızdan, bir buhran yaşadığımızdan şikayet ediyoruz, dert yanıyoruz. Hemen hemen her oturduğumuz ortamda bu tür şikayetlerle, serzenişlerle karşılaşabiliyoruz. Acaba hayatı bu kadar ağırlaştıran, hayatımızı bu kadar yüklere boğan, buhrana boğan ne olabilir? Biraz da bunların üzerine yönelmek gerekiyor. Niye bu durumları yaşıyoruz? Niye bu kadar yükümüz arttı? Bunların üzerine de gitmemiz gerekiyor. Çünkü sadece şikayet etmek çok gelişmişlik alameti değildir. Yetişmiş bir zihnin, ergenliğe ulaşmış bir zihnin göstergesi değildir. Tespitlerimiz, bir takım sorunlarla yüzleşmemiz bizi önce bunları doğuran sebeplerle zihinsel olarak, gönül olarak yüzleşmeye itmeli. İkinci bir adım olarak da tam bir rüşt göstergesi, bir olgunluk göstergesi olarak bunları çözmek için neler yapabiliriz? Acaba bunlara yönelik çözüm teklifimiz nedir? Buna da bizi yönlendirmelidir. O zaman serzenişlerimiz, şikayetlerimiz, tespitlerimiz anlamlı olur. Bakın, hayatı bu kadar yüklü kılan, bu kadar yorucu kılan hususlardan biri de, sebeplerden biri de hayatımızda kendimizden başka pek çok hadisenin gündemimizi meşgul etmesidir. Oysa bizim gerçek gündemimiz her dem kendi insanlığımız, kulluğumuz, kendimizi kurtarmak için göstermemiz gereken gayretlerdir, çabalardır. Şöyle bir günümüze baktığımızda hayatımızda bizi ilgilendirmeyen, bize maddi manevi, anlamlı ve ahlaklı hiçbir katkısı olmayacak olan o kadar hadiseler zihnimizde, dünyamızda yer alıyor ki, o kadar hadiselere dair konuşuyoruz ki. Hani namazla ilgili bahsederiz ya, namazın ön şartlarından biri hadesten taharettir deriz. Yani abdestsizlik halinden sıyrılmak gerekiyor. O zaman kendimizi bulmamız, bu yüklerden kurtulmamız, buhrandan çıkabilmemiz için ön şartlardan biri de hadiselerden taharettir. Yani bizi ilgilendirmeyen, bizim hayatımıza katkısı olmayacak, hatta yük olacak, hem maddi hem manevi olarak bizi bizden uzaklaştıracak olan gereksiz hadiselerden, anlamsız hadiselerden de uzak durmamız gerekir. Kendimizi bunlardan olabildiğince sıyırmamız gerekir. Nitekim alemlerin efendisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İyi bir insan, iyi bir Müslüman olmanın temel göstergelerinden biri olarak da kişinin kendisini ilgilendirmeyen hususları terk etmesini ifade eder. Bakın, faydasız değil, kendisini ilgilendirmeyen. Acaba günümüzde gündelik siyasete dair, gündelik spora dair, eğlenceye dair, ticarete dair, hatta diyanete dair, dine dair konuştuğumuz konuların ne kadarı gerçekten bizi ilgilendiriyor? Konuştuğumuz konuların ne kadarı gerçekten bizim gerçek, sahici sorunlarımızla alakalı? Ne kadar ahlakımıza katkı sağlıyor? Ne kadarı bilgimize katkı sağlıyor? Ne kadarı amelimize katkı sağlıyor? Bu soruların peşine düştüğümüzde ve buna kendi hayatımızdan gerçekli cevaplar verdiğimizde ve bu hadiselerden tahareti gerçekleştirdiğimizde işte aynı namaza durmayı hak ettiğimiz gibi hayata durmayı, kendimizi bulmayı, durulaşmayı da hak ederiz. Ve bir nebze de olsun yükümüzün hafiflediğini, o dumanın, bunalımın ve buhran halinin dağıldığını hissederiz. Rabbim kendisiyle uğraşmayı, kendi yanlışlarını azaltmayı bizlere nasip eylesin. Kendi iyiliklerimizi, güzelliklerimizi arttırmayı bizlere nasip eylesin. Bizi ilgilendirmeyen, hayatımıza, çevremize katkısı olmayacak her türlü hadiselerden, dedikodulardan, tartışmalardan, konuşmalardan uzak, sahici, gerçekçi bir hayatı yaşamayı bizlere nasip eylesin. Hadi hepiniz, hepimiz gelin bu anlamda ciddi bir abdest alalım. Hem necasetten hem hadesten tahareti gerçekleştirelim. Allah'ın huzuruna bu durulukta, bu saflıkta çıkabilecek bir hayatı yaşamak dileğiyle. Allah'a emanet olun.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda sona erdi.